Bülent abi kusura bakma beklettim abi.
Merhaba.
Malum sevgililer günü. İçecek bir şeyler söyleyeyim başlayalım.
Ya ben çok içtim, sağ ol.
Okey, o zaman daha fazla bekletmeyeyim. Abi ben bir çalışma yaptım. Buyur.
Ben daha farklı bir şey düşünmüştüm yani. Mete gördü mü bunları?
Mail olarak gönderdim. Geri dönmedi henüz.
Ben de ulaşamadım. Telefonlarıma da cevap vermiyor. Yani İtalya'ya gitti mi gitmedi mi? Nerede bilmiyorum.
Bence biraz kendi haline bıraksak iyi olur. Toparlayınca döner.
Senin için hava hoş. Onun burada olmaması senin için daha iyi değil mi?
Abi haksızlık ediyorsun.
Haklısın. Özür dilerim. Baba yüreği işte. Evladı olunca insan kıyamıyor.
Önemli değil. Anlıyorum. Biz öğleden sonra çocuklarla toplanacağız. Artık resmi olarak yeni ve tek projemiz bu. Çocuklar da üzerinde çalışmaya başlasın.
Tamam. Öykü şu Mehmet Karaylı'nın orada başladı mı çalışmaya?
Başlamadı abi. O konular biraz karışık.
Bana kalırsa Öykü'yü bu işten vazgeçir. Yani annenle o adam arasında eskiden gelen bir mesele var. Öykü orada çalışırsa anneni kimse tutamaz.
Bu projeyi başarıyla tamamlamamız şirket için çok önemli arkadaşlar. Herkesin gerekeni yapacağından şüphem yok.
Mete Bey ne zaman dönecek? Ruhsat ve izin işlerini o takip ediyordu.
İsterseniz ben devralayım.
Hayır, şimdilik bekleyeceğiz.
Nasıl isterseniz.
Bugünlük herkes erken çıkabilir. Aşık olan olmayan, sevgilisi olan olmayan herkesin sevgililer günü kutlu olsun.
Teşekkürler sizin de.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Efendim İlker. Ha aldın mı? Tamam dostum, teşekkür ederim yardımın için.
Bunu buraya bırakıyorum Ayaz Bey. Öykü Hanım'ın elbisesi de yolda, bilginiz olsun.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.